Hala inanamıyorum biliyor musun? Kabullenmek o kadar zor ki. Sanki her an böyle babam gelecekmiş de ben onun böyle boynuna atlayıp sıkı sıkı sarılacakmışım gibi hissediyorum. Ama sonra hatırlıyorum. Benim babam bir daha hiç gelmeyecek ki.
Damla. Bak zor tamam biliyorum. Öyle kolay kolay hafifleyecek bir şey değil yaşadın. Ama insan alışıyor. Yani zamanla o acı böyle nasıl desem nasıl denir ki? Ruhunun, bedeninin bir parçası gibi oluyor. Kolun bacağın gibi. Umudun, iyi niyetin gibi. Yani acı da hayat gibi bir süre sonra böyle sıradanlaşıyor. Anladın mı? Hani diyeceğim alışıyorsun.
Ama ben alışmak istemiyorum ki. Keşke deyip duruyorum kendi kendime. Keşke ona daha çok sarılsaydım. Keşke onu ne kadar sevdiğimi daha çok söyleseydim diyorum.
Damla sen babana her zaman hayırlı bir evlat oldun. Baban da bunu biliyor. Baban seninle hep gurur duydu yani. Sen bundan emin ol.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Belki de ben o lansmanı hiç organize etmemiş olsaydım, yapmamış olsaydım o organizasyonu. Belki de babam şu anda hayatta olacaktı.
Hayda. Ya Damla bunun seninle ne alakası var? Densizin biri o geceyi bulmuş. Sen o lansmanı yapsan da yapmasan da bu adam bunu kafaya koymuş. Yapacak belli yani.
Civan bak aklım almıyor, gerçekten aklım almıyor. Kim biliyordu ya bu gerçeği? Kim neden yaptı bunu?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
İyi akşamlar. Bölmüyorum umarım.
Ne oldu Ceren?
Ay Civan'ın bir başsağlığı da dilemeyelim mi yani? Bir saniye. Damlacığım, acını en içten, derinden hissediyor ve yaşıyorum.
Agah babanın mekanı cennet olsun. Sizin de başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Kendisi maalesef aramızda olamadığı için artık kuralları da geçerli değil. Ben de o yüzden köşküme, evime geri döndüm.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Diyorum ki ben evime geri döndüm. Malum Damlacığım, çocuğumu kollarımın arasından söküp aldınız. Bir bebeğin de en doğal hakkı annesinin yanında büyümektir. Ben de oğlum da evimizde yaşayacağız.
Delirdin mi kızım sen? Manyak mısın sen? Sen hala neyin derdindesin ya? Benim babam öldü, babam. Daha bir gün olmadı, daha bir gün olmadı. Ölüye de mi saygın yok senin?
Ceren, sırası değil hadi. Hadi ne yapıyorsun sen ya? Al çantanı git. Hadi.
Hiç şaşırmadım Civan'ım. Sen de onlardan tarafsın değil mi ablam? Helal olsun ya. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Sizin bu atarınız bana vız gelir, tırıs gider. Bak ablacığım, benim bu evde hakkım var. Ben bu evde yaşayacağım. O yüzden siz hepinizsiniz, ben tekim. Kim ne derse desin ben hakkımı söke söke alacağım.
Ne hakkı ya? Ne hakkı, neyin hakkından bahsediyorsun sen? Sen ne arsız, ne utanmaz, ne yüzsüz bir şeysin ya. Sen hala hangi yüzle buraya gelebiliyorsun bir kere? Senin bu evde yerin yok Ceren. Babam nasıl istediyse bundan sonra da öyle olacak, duydun mu beni? Şimdi defol git buradan.
Gitmiyorum. Buradayım.
Ceren hadi canım hadi.
Hadi. Hadi kolaysa gönderin. Hadi.
Ay sıkıldık odada. Neyi yaptık? Hem bahçede biraz nefes alırız. Aa, uyandı mı minnoşum?
Başak, yapma kızım.
Öf anne ya, kimse yok işte. Azıcık versen kucağıma ne olacak sanki?
Ya bir gören olursa? Ha? Zaten derdimiz başımızdan aşmış. Bir de bununla uğraşmayalım.
Görmez kimse, merak etme. Atlas'ım. Oğlum. Uykumu tutmadı anneciğim. Anne ver işte, uyuturum ben şimdi hemen. Hem özlemiştir annesini.
Uyut madem.
Oğlum, anneciğim. Özledin mi sen beni? He?
Çok mu lazımdı indirdin Şeniz Hanım'ı da?
Üf, sıkıldım odada, ne yapayım anne? Hem hasta bakmak bebek bakmaya benzemiyor malum.
Benim bile göresim yok artık. Neyse. Allah'ından buldu zaten.
Annem.
Tamam bu kadar yeter. Hadi yallah yürü gidiyorsun. Hadi. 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 Hadi.
Civan, gitmiyorum. Ben de, oğlum da burada evimizde yaşayacağız. Anladınız mı beni?
Ceren bak son kez söylüyorum sana. Olay çıkacak bak, defol git bu evden.
Bebeğim, ben olayın ta kendisiyim zaten. Sen bunu bu zamana kadar nasıl anlamadın ya? Bak bana Damla, sen istesen de istemesen de oğlum da ben de sizinle aynı çatı altında yaşayacağız. Çünkü ben de oğlum da bunu hak ediyoruz, anladın mı?
Kızımı öldürürüm ben seni, bak seni elimden alamazlar benim. Defol git. Sen neyin peşindesin, bak seni elimden alamazlar. Ya bırak. Ya Civan bırak.
Ya Civan bırak ya. Bırak şunu Allah aşkına, ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Gel hadi gel, buradayım hadi.
Bak hala konuşuyor.
Kızım, kızım durun. Dur, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Delirdiniz mi?
Kızınız köşke yerleşmeye gelmiş Seher Hanım. Biz bu haldeyken, bizim acımız bu kadar tazeyken hala bunun derdinde.
Ceren, bir kere de arkasında duracağım bir şey yap be kızım. Bir kere de yüzümü kara çıkarma be yavrum.
Yeter be. Ay ben sana hesap mı vereceğim ya? Bu evde yaşamak benim de oğlumun da hakkı. Ve ben o hakkı söke söke kullanacağım. Şimdi de hakkımı almaya gidiyorum. Bakın gidiyorum.
Hayır. Ya hayır. Hayır gidemezsin. Hayır ya bırak.
Tamam tamam bırakacağım, bırakacağım. Bir sakin ol, bırakacağım. Vallahi bırakacağım. Sakin ol.
Aa, ver. Ver dedim. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Beni köşkten attığınız yetmedi. Oğlumu benden ayırdığınız yetmedi. Baksın diye bu deliği mi diktiniz başına? Bana bak Başak, onun annesi benim. Dokunamazsın ona.
Anneymiş. Neredeydin bunca zaman? Niye oğlunun başında değildin?
Sana ne be? Ben sana hesap mı vereceğim? Sen bir daha benim çocuğumun yakınına yaklaş. Bak çocuğuma dokunan o ellerini senin kırmıyor muyum Başak?
Ceren!
Çık git buradan. Şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Gitmiyorum. Gitmeyeceğim de. Burası benim evim.
Bu nasıl bir yüzsüzlük ya?
Ceren, saçmalama.
Ben mi saçmalıyorum abla? Beni kapının önüne koydunuz. Yetmedi çocuğumu benden ayırdınız. Şimdi onun yanına geldim diye ben mi saçmalıyorum?
Senin derdin evladım falan değil. Mal mülk diye diye gözün dönmüş. Kendi hırsında boğuluyorsun, haberin yok.
Ay sıkıldım. Sürekli karşıma geçip hep aynı şeyleri söylemenden sıkıldım. Ben senin bu zırvalıklarını dinlemeyeceğim. Nurten, bana hemen Şeniz'in odasını hazırla. Ben bundan sonra o odada oğlumla yaşayacağım.
Ben mi doğurdum seni ha? Ben mi analık ettim? Kızım senin hiç mi vicdanın sızlamıyor? O işlediğin günaha rağmen hangi yüzle gelip bu köşkte kalmaya kalkıyorsun sen? Hiç mi iyi bir şey öğretemedim ben sana?
Benim hayatımdaki tek iyi şey oğlum, Umut. Ben ne yapıyorsam onun için yapıyorum.
Bırak kendini de bizi de kandırma. Her şeyi bu masum yavrucak için mi yaptın? O günahı bunun için mi işledin? Yine onun arkasına mı saklanacaksın?
Bir dakika, bir dakika. Ne günahından bahsediyorsun anne sen? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Var. Var, var bir şey saklıyorsunuz. Siz bir şey biliyorsunuz.
Anne. Anne ne oluyor? Hadi ne oluyor anlatın. Ne yaptı Ceren? Ha?
Bilmediğiniz ne olabilir ki? Şeniz Hanım meselesinden bahsediyor.
Bu mu yani? Bu kadar mı?
Kız sen ne istiyorsun? Bu kadar olay yetmedi mi sana? Biraz daha mı olay istiyorsun?
Kızım sen hala konuşuyor musun? Biz seni nereden tutsak elimizde kalıyorsun. Sen nasıl bir insan oldun ya? Yazıklar olsun lan sana.
Gelin. Siz hepiniz benim üstüme gelin. Siz hepinizsiniz. Ben tekim ama. Neymiş? Köşke gelip evladıma sahip çıkmışım. Ne olay oldu be? Hem siz nereden bileceksiniz benim yaşadıklarımı? Bu evin içinde yaşadıklarımı. Bu Şeniz'in bana yaşattıklarını siz nereden bileceksiniz? Hoş bilseniz bile anlamazsınız beni.
Benim senin gibi evladım yok. Kızım öldü derim. 3 gün ağlarım, geçer gider. Bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.